Herkese merhaba. Yeni bir teknoloji videosu ile karşınızdayım. Uzun zamandır istediğim robot süpürgem geldi. Roborock S altı Max V bir süre kullandım, deneyimledim ve artılarını eksilerini sizin için bu videoda değerlendirdim. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Bana da destek olmuş olursunuz. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, robot süpürgemiz geldi. Şimdi ilk defa burada sizinle birlikte açacağız. Sonra da özelliklerinden bahsedeceğim. Kutusunu açıyoruz. Böyle artık bakacağız. İçinden çıkan malzemeleri. Böyle bir kullanım kılavuzu var. Yine bir şarjla alakalı. Burada bir yedek parça sanırım, filtre gibi bir şey. Şu içinde de yine mopla alakalı bez sanırım. Bir tane bu var. Ee, şurada şarj ünitesi herhalde duvara monte edilecek olan kısım. Ve kendisi yalnız bayağı ağır bir şeye benziyor. Şu an şarj ünitesine gitmesini söyledik. O yerdekileri topladı mı? <laughs> O başta çıkan şeffaf mat bunun şarj ünitesine geçmesi için bir, e, böyle bir alan gibi bir şey oluyor. Şarj ünitesine böyle prizin olduğu yere bunu koyduk. E, ilk önce zaten ekran kaydını aldım. İlk önce Wi-Fi olarak kurulum yapmamız gerekiyor. Telefona bir app indirdim ve ondan sonra da adım adım zaten ekran kaydında siz de göreceksiniz. Yaptığımız şey burada ilk başta iki düğmeye üç saniye kadar aynı anda basıp Wi-Fi'yi tanıması sağlanmış oldu. Gel minnoş. Çok arkadaş olacağınızı düşündüğümüz bir alet aldık sana. Gel. Şu an şarjı yüzde elli üçtü. O yüzden tam dolması için, evi tarayacağı, e, için ilk önce şarjının tamamen dolmasını, e, bekleyeceğiz. Ve yüzde yüz olduktan sonra ilk önce navigasyonla evin tamamen konumunu, e, çıkarmaya başlayacak. Çünkü biraz uzun sürdüğü için şarjın bitmemesi gerekiyor. O yüzden full dolduracağız. Şu anda ilk önce evi tanıtma moduna başladık. Zaten app uygulama üstünden, e, bu şekilde ilk başta create diyerek başlatabiliyoruz. Şu anda ilk önce evi tarıyor.
Aynı zamanda sanırım süpürüyor da. Sesi de şu anda bu şekilde. Çok öyle rahatsız edici bir sesi olduğunu düşünmüyorum ben. Zaten özelliklerinde altmış beş desibel olduğunu yazıyordu. Sanırım bu böyle evi tararken tüm evi onun peşinde dolaşacak gibiyiz. Merakla. Muhtemelen şu anda ilk önce sınırları çiziyor galiba. Ee, buna başlatmadan önce şöyle bir uyarı vardı app üstünde. Bütün odaların kapılarını açık tutulması gerektiği ve hiçbir şekilde yerde, etrafta dağınıklık olmaması gerektiği. O yüzden sandalyeleri falan böyle kaldırdık. Bu arada navigasyondan da takip ediyoruz. Şu ön tarafındaki kamerasıyla evdeki, e, çarptığı nesnelere ya da işte zorlukla karşılaştığı nesneleri bile tanıyabiliyor. Demin tartıyı görmüş ve orada navigasyon uygulamasında, e, tartıya çarptığını gösteren bir ibarede çıktı. Ben bu postalın üzerine çıkmaz diye düşünüyordum ama şu anda, e, hiçbir sıkıntı yaşamadı. Gayet güzel oraya da çıktı. Evet, şimdi, e, şarj olmak üzere tekrardan üniteye geri döndü. E, şu an için üç oda ve bir koridor süpürdü. Ve ben de bu arada acaba, e, ne kadar bir haznede doluluk söz konusu ona bakacağım. Ve ki ben bu evi iki gün önce süpürmüştüm. Bayağı full dolmuş. Şimdi ben bunu boşaltacağım. Tekrar temizleyip koyacağım. Şarjı genellikle bir, bir buçuk saat kadar gidiyor. Ee, ekstra ben balkonu mop yaptığım için bugün, e, bir, bir buçuk saate yakın gitti. yüzde yirmi şarjı varken temizlik daha bitmeden şarj ünitesine geldi. Şimdi, e, dört gündür yaklaşık olarak çalıştırıyorum. Burada, e, şöyle dezavantajlarını söyleyeyim. Çok böyle kenarlar noktasında başarılı değil ama orta noktalarda, hani evin genel olarak yüzeyinde gerçekten başarılı. Zaten çıkan tozlardan bakacak olursak bayağı iyi süpürmüş, e, diyebiliriz. Balkonda mopu denedim. Evin içinde daha denemedim. Onu da denedikten sonra yine anlatıyor olacağım. Ee, Normalde kapalı bir balkonum var benim e, ve neredeyse hani gün içerisinde hep is oluyor e, ve mop sonrasında gerçekten bez bile is oluyor. Tamamen temizlenmiş oluyor. Kontrol ettiğimde de gerçekten çok iyi temizlendiğini gördüm. Kapı arkalarına tabii ki yapamıyor. Ama dediğim gibi evin genel süpürge açısından e, bu halıda bile şuradaki izleri görüyorsunuz. Gerçekten e, git gel git gel yaparak çok iyi süpürüyor. Özellikle şunu da göstereceğim. Burada böyle bir post halım var benim ve üzerindeki çizgileri görebilirsiniz. Gerçekten bunu bile süpürdü. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Değil mi anneciğim? Ve tabii ki bizim evde kedimiz olduğu için her gün bu şekilde süpürge yapması bizim için inanılmaz kolaylık oluyor. Evet, şimdi robot süpürgenin iç haznesinin nasıl temizlendiğini, ayrıca ekstradan nerelerinin temizlenmesi gerektiğini göstereceğim. Şimdi buradan zaten e, toz haznesinin olduğu bölüm açılıyor. Buradan şöyle bir dişli yardımıyla buraya bastırarak çıkarabiliyorsunuz. Çok pratik bir şekilde evi ve tüm balkonu süpürdüm ve bayağı inanılmaz derecede dolmuş. Bunu da açarken şöyle açmamız gerekiyor ve şöyle boşaltıyorum. Şu içerisindeki filtre suyun altında yıkanabiliyor. O yüzden çok pratik. Ayrıca bütün aksam, bütün malzemeler zaten yine suyun altında yıkanabiliyor. O yüzden sık sık temizlemek çok daha pratik oluyor. Şimdi burasını temizledikten sonra bir de şöyle bir süpürge var içinden çıkan. Bu süpürge yardımıyla da şöyle bunu ters çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi buralara da inanılmaz derecede e, toz ve tüy partikülleri doluyor. Bunları da ben her süpürge sonrasında temizliyorum. Nemli bir bez yardımıyla ben e, tamamen içerisini de siliyorum, altını da siliyorum ki bir dahaki temizliğe kadar tertemiz olsun.
Şöyle süpürgenin asıl tozlarının alındığı bölme var. Şimdi burayı da çıkaracağım ben. Şöyle şurada kenarlarda bir dişli yardımıyla böyle bu kapağı çıkarıyorum. Bu kapağı önce bir temizliyorum. Şöyle sağında solunda. Bunları bence sık sık yapmalıyız ki daha uzun ömürlü kullanabilelim. Çünkü bu toz parçaları biriktikçe bu sefer aksamın çalışmasında sıkıntı yaratır diye düşünüyorum. Şimdi şuradaki döner kısım ise bu da çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bakın zaten buralara saç gibi şeyler yapışmış. Şöyle bakın çıkıyor ve bu aparat sayesinde şuradaki böyle bu aralardakileri temizleyebiliriz. Özellikle şunu göstereceğim. Buraları sık sık temizlersek eğer e, buradaki fırçanın da ömrünü daha uzun kullanabiliriz. Ve ayrıca en çok kirlenen yerini göstereceğim size. Şöyle şunu çıkarabiliyoruz. Ve bakın şu kenarlara inanılmaz derecede saç ve tüy parçaları dolanıyor. Bunlar da dönmesine engel oluyor. Aynı şekilde burada da yine bir parça var. Bunu da şöyle döndürdüğüm zaman çıkıyor. Şu şekilde. Bakın şu kenarlara hep saçlar, tüyler birikiyor. Bu yüzden bu kenarların daha iyi dönebilmesi adına buraları da temizlemeyi unutmayın. Bunu on defa süpürdükten sonra temizlemeye kalkarsanız birazcık daha zor olur. Yani bu, bunu ne kadar sık yaparsanız e, sizin adınıza da daha kolay olacaktır. Yine bu aparatla böyle burada şu içeride kalan yerleri şöyle bakın şu kenarda da yine şuralarda da yine tozlar birikiyor. Bunları temizleyebilirsiniz. Nemli bir bezle o diğer içerisinden çıkan malzemeleri, filtresi hepsini akan suyun altında temizledim, yıkadım ama deterjan kullanmadım. Burasını da böyle nemli bir bezle siliyorum. Evet, bu parçalarını şimdi takacağım tekrardan. Şöyle şurada bir açık kilit, bir de kapalı kilit var. Taktıktan sonra şöyle döndürünce kilit kısmına getirince tak yaptık ve bu kısım kapandı. Şimdi ters çevirdim.
Malzemeler kuruyunca da ondan sonra içine takacağım. Bir de size bu mop kısmını göstermek istiyorum. Suyu şuradan dolduruyoruz. Burayı kapatıyoruz. Yalnız buraya su koyarken hiçbir şekilde deterjan konulmaması yazıyor. Sadece tamamen su ile temizlik yapıyor. Çeviriyoruz. Mop kısmını buraya takacağız. Şurada şöyle kenarında bir kısım var. Buradan şöyle kaydırarak bezi takıyoruz ve daha sonrasında şuradaki cırt cırtlardan bezi kapatıyoruz. Aynı işlemle çıkarıyoruz. Ben bu bezi de yıkarken hafif ılık suyla sadece beyaz sabunla yıkıyorum. İnanılmaz derecede güzel temizliyor beyaz sabun. Hiçbir şekilde başka deterjan kullanmıyorum. Makineye atma noktasında bir fikrim yok. Doğru olur mu yanlış olur mu? Ama elde her mop sonrasında hemen pratik bir şekilde yıkadığınızda zaten kir kalmıyor. İçine de suyu doldurduktan sonra şöyle şuradaki haznesinin olduğu yere şu şekilde takılıyor. Şöyle takılmış oldu. Çalıştırdığınız zaman da mopu ön taraftan süpürüp arka taraftan da mop yaparak temizliğini gerçekleştiriyor. Süpürge böyle bir şagi halımıza çıkmadı. Böyle halımız iki tane var evde. İkisine de çıkmadı. Ama oturma odasına da, da, da benzer bir şagi var. Onu da şimdi göstereceğim. Ona çıktı. Ee, bunlara neden çıkmadığı ya da neden olduğu konusunda bir bilgim yok. Acaba bunların ee, yani şöyle ip uzunluğu daha fazla olduğu için, takıldığı için mi e, çıkamadı bilmiyorum. Şimdi oturma odasındakini göstereceğim. Oturma odasındaki şagi halımız da bu şekilde. E, muhtemelen belki bunun ipi birazcık daha e, kısa olduğu için buna kolaylıkla çıkıyor. Bunda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bir de mutfaktaki yine şagi halımıza çıkamadı. Evet, o halımız da bu şekilde. Artık buralara yeni halı almak zorunda kalacağız. Ee, bizim için dezavantajlarından bir tanesi iki tane halımıza çıkamaması. Ayrıca robot süpürgenin en güzel özelliği kamerası sayesinde siz evde yokken bile evinizi kontrol edebilirsiniz ya da istediğiniz yerleri süpürebilirsiniz. Evet, benim robot süpürge ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa ya da merak ettiğiniz, sormak istediğiniz yorum kısmına mesaj atabilirsiniz. Mutlaka cevaplandırıyor olacağım. Süpürge ile alakalı anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.